Doğdun, iyi ki doğdun kızım. Bak kızım bak. Ama dur kızım, abi kızım.
Hadi mi?
Ama o ne kızım?
Ellerini at.
Yıllar mı bak.
Bana bakıyor. Kime bakıyor? Ona mı bak?
Yağmur sana baksın.
Bana niye baksın çocuk, oraya bak.
Hadi, hadi alkış. Alkış Yağmur dünya git.
<laughs> Yağmur o ne?
İyi ki doğdun Yağmur.
Yağmur.
Abu bitti.
Ha bitti.
Kaçırıyor mu?
Yok.
Elini bir at.
Yok.
Cız.
Ay, olmuş.
Cız.
Ye kızım. Bak pastanı yiyecek senin. Doğum günü pastası bu senin. Biliyor musun sen? Bugün sen 1 yaşına bastın kızım. Tam peki 1 yaşında tam.
O illa o ateş niye çıktığına bakıyor, merak ediyor.
Vallahi Yağmur. Yanıma sarıldı.
Yanına.
Mumu mu yakacak?
Onu merak etti ya.
Yağmur'um senin yüzünden bana elimi de yaktım ya. Ama çakma yakan elimi yaktım yanıma düştü. Yağmur, o ne annem, o bu, o bu. Ay hiç alkışlamadınız ki çocuğu.
Tamam alkışladı.
Dedesi alkışlasa sen de hiç alkışlamıyor.
Dedesi orada bak. Dedesi tatlı yedi götürdü dedi.
İyi. Hadi dedem bak bak.
Gel gel bak bak.
Alkış dedem. Hadi. Hadi. İyi.
Yo, illa şey. Lan ne oldu lan? Lan çekemem ki.
Gel bak.
Elektrikler gitti.
Karanlık diyor da çekemem ki.
Elektrik.
Hadi hadi.
Yap da çek. Abu. Babur.
Babur dedesine gitti.
Benim doğum günüm.
Dur bir de dedesine şöyle tepsiyi şöyle tutalım.
Babur.
Evet.
Dedesi. İyi ki doğdun Yağmur.
Bak. Oo.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yağmur. İyi ki doğdun.
Ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan diyor.
Herhalde burada ne yapıyor?
Ne oluyor bunlar ne yapıyor ya diyor. He, merakla bakıyor bak.
Abu Yağmur üfle üfle.
Hadi yavrum, o sen de
Üfle kızım.
Dur elini atacak şimdi.
Üfle.
Bak.
Üfle üfle.
Üstün.
Değil mi? Bak bak.
Hadi.
Kesin diyemedim.
Babur.
Şöyle yap. Hadi şöyle yap.
Üfürün dedesi ikimiz birden.
Hadi. Sen de. Hadi. Hadi beraber.
Hadi üfürün. <laughs>
Hadi verelim mi?
Böyle bakarım.
Üfle. Kızım.
Tamam şimdi boş.
Ya bu.
Bakıyor ne oldu?
Üfleyeyim mi? Oğlum üfledi.
Hadi oğlum üfle hadi.
<laughs>
1, 2, 3, Sezer Yahya Tekbaş hadi.
Hadi.
Üflüyor.
Seninki de nasıl içinde dilimi çıkarıyor. <laughs>
Aman.
Yağmur sen ya.
İyi ki doğdun Yağmur.
Tamam hadi ya. İyi ki doğdun Yağmur. Yağmur pastasını yiyecek şimdi.
<laughs> İyi, hadi bakalım.
Ve bugün kızım 1 yaşına bastı.
Yağmurcuk öyle meraklı gözlerle bakıyor.
Yağmurcuğum.
O ateşe daldı.
Ben elimden tutuyorum. Çok elini çekiyor diyor. Kadar şey oldu mu?
Ben.
Ha, oraya.
Elini esirgiyor yani.
Yağmur. Bak pastan gözüm şimdi yiyecek, tamam mı? Hadi bay bay.
İyi ki doğdun
Görüşmek üzere.
Yandı.
yavrum. İyi ki doğdun yavrum. Happy birthday to you.
Yağmur.
Happy birthday to you.
Eke. Eke.
Happy birthday, happy birthday.
Ne oldu? Ne yaptılar bunlar? Hı, oraya getirdiler bu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ne yaptılar onu? Yağmur?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Ne yaptılar? Heh, yattı. <laughs> Yattı.
Yağmur doğum gününe yanık elle girdi.
Dünyada halledilmesi gereken iki mesele. Birincisi Allah'a.